Üç ay e, valimiz himayelerinde arkadaşlarımız olağanüstü bir gayret gösterdiler. Özellikle üniversitemizin de akademik bilgisiyle şehrimizdeki tüm e, sivil toplum örgütleri ve düşünce üreten herkesi bir araya getirdik.
Şanlıurfa'nın bütün alanlarda kalkınması ve geleceğine katkı yapması amacıyla Ortak Akılla Yarınlara sloganıyla Şanlıurfa Çalıştayı gerçekleştirildi.
Bugün yedi Eylül iki bin yirmi iki yılında e, burada, bu mekanda Urfa adına güzel düşüncelerin, güzel fikirlerin e, konuşulduğu ve bu konuşulanları da inşallah bizlere ödev olarak takdim edeceği bir zaman e, heyecanlı olduğunu söyleyebiliriz. Bizim maksat ve muradımız burada şehirde bir e, kurumlarımızın ne yapacağını, nasıl yapacağını ve kimlerle yapacağını bilebilmesi, bir rotasının olması.
Şehrin yol haritasının belirleneceği çalıştaya Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Faruk Bayuk, AK Parti Şanlıurfa Milletvekilleri Mehmet Ali Cevheri, Zemzem Gülender Açanal, Halil Özcan, Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sabri Çelik, ilçe belediye başkanları, kaymakamlar, vali yardımcıları, S T K temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı.
Buradaki fikirler e, tozlu raflarda yer almayacak. Bunu özellikle altını ifade etmek, çizmek istiyorum. Bunlar inşallah e, kurumlarımızın adeta bir pusulası olacak ve rehberi olacak. Her yılda bu çalıştaylarımızı güncelleyeceğiz. Yani zaman çok hızlı akıyor. Bazen bir yıl önceki fikir bir yıl sonra bazen e, eskiyebiliyor, güncelliğini kaybedebiliyor. Dolayısıyla fikirlerimizi de sürekli güncellemiş olacağız.
Urfa'nın geleceğini biz buradan belirleyeceğiz inşallah. Sorunlarımız nedir? Biz bunları nasıl çözeceğiz? Kimlerle çözeceğiz? Ve bir sonraki çalıştayda e, ikinci etapta neler yapacağız? E, ben katılımcılara teşekkür ediyorum. Verecekleri fikirleri çok önemsediğimizi bilmelerini istiyorum. İnşallah birçok şeyi e, vücuda getireceğiz, gerçekleştireceğiz.
Eğitim, öğretim ve gençlik, kültür, sanat, turizm, sağlık ve sosyal politikalar, ekonomik kalkınma ve gelişme, altyapı ve çevre gelişimi olmak üzere beş ana başlık etrafında gerçekleştirilen çalıştaya iki yüz elli temsilciyle kırk moderatör katıldı.